Ailemden kimseler ürettiğim içeriğe dair şöyle bir yorum sundu. Neden şunu yap, bunu uygula gibi agresif şeyler paylaşıyorsun da insanlara kendini iyi hissettirecek şeyler paylaşmıyorsun? Ben de düşündüm. Amacımız ne? Gerçekten amacımız iyi hissetmek, iyi hissettirmek mi yoksa başka bir şey mi? Vardığım sonuç şu. İyi hissetmeyi amaçlamak iyi bir şey değil. Çünkü zaten iyi hissedemiyorsak ve iyi hissetmek için bir çaba içerisine giriyorsak, demek ki geri planda iyi hissedemememiz gerçeği ve onun da gerisinde muhtemelen bir sebep var ruhumuzda, yaşantımızda. Dolayısıyla iyi hissedemediği anda kişinin yapması gereken bir şey bulup da iyi hissedebilmek değil de neden iyi hissetmediğini sormak. Çünkü sorun iyi hissedememenin kendisi değil. Çoğu durumda en azından. İyi hissedememek bir sonuç, bir semptom, bir belirti. Onun gerisinde onun nedeni olan, ona neden olan o şey. İşte o, esas sorun o. Ve anlaman gereken şey de o. İyi hissedemiyorsan, iyi hissetmek için bir çaba halindeysen, bir şeylere ihtiyaç duyuyorsan iyi hissedebilmek için. O halde senin sorman gereken soru bu. Neden iyi hissedemiyorum? İyi hissedememenin sebebi ne? Geri planında, ruhumdaki veya yaşamındaki sebebi, kaynağı, zemini ne? Nereden geliyor bu? Anlaman gereken şey bu. Sorun bu çünkü.